Yaklaşık sekiz gün oldu. sekiz gündür açız. Amına koduğum. Nerede bu yemekler?
Abi.
Konuş oğlum. Neyi yap neyin? Oh.
Cevap ver lan! <laughs> Tuğkan abicim sadece sana şunu söylemek istiyorum. Ben yedi gün boyunca tırnaklarımın içine kan bulaya bulaya full avlandım, tamam mı? Bunların hepsiyle pirzolalı tavuk craftladım. Teşekkür ederim abi. <chuckles> Bir de abi karlık bir alan görürseniz bana bildirin ki orada daha fazla et çıkıyor.
<laughs>
Hani karlık alan
Siktir git karlı alın. Evet.
Bana gelmedi abi. Ben sana davet yollayabiliyorum şu an.
Kardeş sen dalga mı geçiyorsun? Siktir git kar.
Hani karlık
Şu geri gelecek değil mi abi?
Bitirdik abi.
Gelecek kardeşim, gelecek.
Şunun geri gelmesi oyunda arkadaşlar yani.
Yo gelecek kanka, gelecek. Bu senin kastığı güveni dört beş senede kasamadım abi.
Yok yok aman.
Sen götünden attığın için. Aha bebeğim. Bebeğim.
O ne lan?
Ah!
<laughs>
Oh!
Ah!
O tehlikeli.
Beni vurmayın. Beni vuruyorsunuz.
I am Legend Zombies. Abi köpek var.
Amınıza koy.
Abi köpek
Abi köpek var.
Aa!
Abi köpek ısırıyor seni.
köpek abi.
Köpek ısırıyor. Kaç.
Isırıyor, bir vurun bir şey.
Abi bir şey yapamıyoruz.
Vuruyorum kapıda adam.
Ah! Ah!
Daha yukarısı mı?
Ah!
Dışarı çıkıyorsun.
Görmedik ki.
Sıkıştırmayın bir.
<laughs>
Aa!
Ben çıkıyorum baba.
Çıktım ben de.
Aa! Amına koyayım çok korktum.
<laughs> Şunu kapat.
Karşıma direkt bir çık.
<laughs> Duvara yaslan.
Dikkat edin.
Eğimi koy.
Dikkat edin. Dikkat edin. Dikkat edin.
Önümde durma. Ah!
Işık, ışık mışık yok.
Çekil oradan!
Yakma, yakma.
Ya gelişlerini yaktım. Niye üstüne koşuyorsun adamların?
Amına koyayım Bedir ya.
Beş.
Hasting?
Yalan olduk. Yalan olduk. İçi dolu. Bu kasanın içi, bu kasanın içi çok dolu. Açıldı. Bakıyorum. Brother, uh, what's that? Ne be? E, Red Dot, ben bir kendi şöyle silahıma bir Red Dot takmak istiyorum baba.
Abi bak bu Koray var ya, bu Koray bak.
Bu ne ya moruk?
Sayna şu an şey diyordur yani.
Amına Google'da yazıyor.
Bence yoktur falan.
Mal ya, bence yok ne amına koyayım.
<laughs> Şimdi birinize bir H S denemesi yapacağım.
Abi abi. <laughs> Herkes de ağaç arkasına koştu.
Craftladım.
Şu bantları kim aldı?
Silah chest'inde.
Arkadaşlar niye saklıyorsunuz birbirinizden bunları? Ben aldım desene niye kimse konuşmuyor?
Görmedim ya.
<laughs> Konuşsanız oğlum.
Ya sen bir gergin gibisin Kordi, durduk yere. Ne oluyor böyle ha?
Şey bizi ayırayım mı?
Siz çok konuşuyor musunuz bir gittiğimizde?
Çarpmaz abi.
Siz gitseniz iyi olur abi ya. Kovuyorum gibi oldu ama.
Yazık.
Tamam gidelim.
Sikimin kafası sanki konuşuyor amına koyayım. O ne kardeşim?
Oğlum dur dur, ben çıkamıyorum.
Yukarı çıkalım. Aa!
Sonuna kadar savaşacağım.
Abi çık.
Tamam hallediyorum hallediyorum.
Vuruyorum. Ah!
Korkmayın korkmayın.
Bana vuruyor bir şey.
Hallettim hallettim ya. Ne geriliyorsunuz oğlum? Çok panik yapıyorsunuz amına koyayım ya.
Benim buraya kalabalık gel.
<laughs> Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar.
Ben de ölüyorum.
Ya bana bir yardım ne olur. Hallettim ya. Ne geriliyorsunuz oğlum? Çok panik yapıyorsunuz amına koyayım.
Benim buraya kalabalık.
Aa! Yat aşağı.
Ah.
Yat. Donun gözüküyor, yat. Siz hiç daha önce şarap bardağında salata yediniz mi?
Nasıl şarap bardağında salata mı?
Bak ya. Bence yukarıda bir şey çık.
Oo.
Ahbap benim vücuduma ne oldu bu giydiğim şey ne yaptı bana yahu?
Peki.
Oo.
<laughs>
Şunun götüne bir ok atmak isteyen var mı benimle beraber? Zombinin götünü aldım hedef.
Nerede? Ha, ben de koydum eğimi. Hazır mıyız?
Bir, iki, üç.
<laughs> Galiba
Feci bak öyle bir öldürdük ki nefesi kesildi amına.
hareket bile edemedi bak, helal olsun. Vay vay vay.
Abi artık
Abi vereyim.
Ve...
Bana da var mı?
var kardeşim.
<laughs> Ya bak şöyle ellere kollara falan bak ya.
Ama bir tek benzinde biraz problem var.
Bana da bana da var mı?
Bir şey soruyorum.
Niye alalım?
<laughs>
Koruyun oğlum.
E benzin yok.
Abi ben ne bileyim hepsini doldurduğunu.
Ya ama hep ne bileyim ne bileyim.
Hepsini bitirdi.
Her boku yiyip hep ne bileyim.
Abi.
Hayır oğlum üçe böldüm, üç parça attım benzin.
Ah!
Evet abi koyun lazım abi.
Kitapları bu arada Lazona şu chestleri bir düzelttek ya.
Açız.
Kanka çeşitlerin hepsi düzenli ya.
Vicdansız köpek.
Ha, yeni şeyler gelmiş sadece.
Bana mı dedin abi?
Yok ya sahneymiş o, yanlış kişiye söyledim.
<laughs> Şimdi yanından geçip gidersem çok kötü olacak da arkadan takip ediyorum.
<laughs> Fark ettim fark ettim.
<laughs> İlkten takip ediyorum.
Adam bunu öngörmüş. Arkamdan geliyormuş. Ayaküstü sahneye sövdüm bir de. <laughs> Ya Kordi bas bak, harbi tüfekle vururum seni bak.
Tabanca parçası.
Sen girdin mi abi? Bekliyorum dışarıda.
Girdim.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Hayır! <laughs>
Bunda korna nasıl basıyorduk la?
E herhalde.
Allah belanı.
Lazona Allah belanı versin.
Herkes indirdim.
Çıkamıyorum. Yardım edin.
Tamam sakin. Sakin. Sakin.
Aaaa!
Sakin.
Furkan abi aldırmamız lazım.
Döndüm sıkıyorum bayağı.
Döndüm sıkıyorum.
Aa! Aa! Beyler.
Öldüm.
Sakin.
Öldüm. Lan.
Aa!
Bana ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum!
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Lan uzakta zombi sandım. Kordiymiş kafaya koydu.
Allah belanı.
Okan abi.
Bennim.
Benim elektriğim gene gitti ya.
<laughs> Yapma ya.
Girsin benim ev.
<laughs>
Abi.
Ön balkondayım abi, içeride.
Geliyorlar mı?
Alt taraf.
Evet evet.
Haydi aslanlar. Tepeden tepeden tepeden. Aynen buradan aynen buradan.
Sıkın buradan.
Molotofum var, atayım mı?
Buradan yemez.
Oha!
Aa, buram oluyor.
Girdi mi onlar?
F P S'i
Girişi kapatıyorum.
Kap kapıya gireceğiz.
beş molotof atma!
Kapıya gireceğiz.
Kanka
Kanka o
Atmayın bomba atmayın
molotof ne olur
öleceğiz, öleceğiz.
bomba atmayın.
demiyorum.
O F P S'im güzeldi lan.
Arkadaşlar bomba atıyorum. <laughs> Arkadaşlar öleceğiz.
<laughs> Şu kapıda bir tane
Öleceğiz.
Öleceğiz.
zırhlı var.
Ay.
Birisi çok <unintelligible> galiba.
<laughs> Bomba atıyorum.
Ben
Tavana bakın.
<chuckles>
atmıyorum. Ben atmıyorum.
Tavana bakın.
<laughs>
Kafes hazır.
Kırdılar.
Kapıyı kırdılar. Kapıyı kırdılar. Kapı gitti.
Kırdılar, kırdılar, kırdılar. Sıçtık. Şu an sıçtık. Bomba atıyorum.
Eyvah.
<chuckles>
Daha saat on iki beyler.
Aşağı düştüm. Hayır!
Gerizekalı. Atacağım. Bombe. Atıyorum şey atıyorum.
İçeriye o benzer giriyor, dikkat edin.
Nerede o benim kapıyı kim açtı? Ha.
Üç katı daha
İçer.
Kapat.
geliyor.
Kapıyı kim açtı?
Kapat.
<laughs> Yapan.
Lan içeri girdim. Ne yapayım? İçeri girmeyeyim mi?
At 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 at, molotof at bir daha, at bir daha.
Abi önümdesiniz.
At bir daha.
Önümdesiniz.
Tamam çekildik.
Çekil. Merdiven yanı.
Attım.
Salla salla helal sana Bedom.
Bak nasıl düzeldi gördünüz mü?
Okan abi duvarlarını boyayacağım bir salon vardı ya.
Artık yok değil mi?
Artık yok.
<laughs> Aç molotof at, molotof at, molotof at.
Molotof açılın. Açın. Aa!
Aa!
Hayır!
Ağzına sıçayım senin ben.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Yoğunluk nerede? Üç bombam kaldı bana bu. Yo
Salon abi yıkılıyor.
Alt kat yıkılıyor.
Vallahi düştü bir tane. Amına koyayım ya.
ya.
Yandım.
<laughs> Bekleyin.
Ya atma şu adamı.
<laughs> Bekleyin. Bak ya ne, nereye bomba? Aa! Yazacağım bak.
Ev yıkılıyor.
Blok döküldü amına koyayım.
Harbi ev yıkılıyor. Harbi ev yıkılıyor.
Arkadaşlar.
Bu arada, bu arada destek
Ağladı be götürün.
Arkadaşlar konuya odaklanın.
Söyle abi.
Nereye bomba atmam lazım?
Destek tarafı yeter bu arada.
Lazona ne yapıyorsun?
Abi loot yapıyorum mermi için.
Tam evin her yerine dağıttım. Aynı yerde alıyorum.
Sana sikecekler.
Ekibin aldığı kararlar harika ya.
<laughs>
Artık yakın fight. Ne oldu oğlum?
Değil mi artık?
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Öl artık!
Bir de elektrikle vurup.
Oo! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sakin ol. Reload'unu yap.
Abi yine içerisi yok ki.
Sakin ol.
Bir şey diyeceğim. Şu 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 iki şunu kırmaya şak mı?
Sakin ol.
Şunu kırsak base yıkılır mı?
Ya.
God damn motherfucker!
He. Oğlum base sağlamda la.
Tuğkan abimi kurtarmaya koşuyordum.
Kimin loot'u lan bu?
Benim lootumu aldın abi.
Abi pırlı pır bir şey koşuyordu. Ördek gibi vurdu arkasından.
<laughs> Sen mi vurdun? Konuş oğlum. Neyi yap neyin? Oh.
Lan ver lan.
Oha.